Yıl 2020. Yıl 2023.
Bundan yaklaşık 3 yıl önce burada yine aynı noktada çekilen çileyi getirmiştik ekranlarınıza. 1, 2, 3, 4, 5, 50, 51, 52, 53, 54 ve 55 saymakla bitmeyen bu kuyruk ne alışveriş ne de market bu kuyruğu. Pertek'in feribotuna binmek isteyen vatandaşların çektiği çile tıpkı şarkı sözlerine konu olan Çile Bülbülüm Çile gibi.
Çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Ah, ah, çile bülbülüm, Allah çile bülbülüm çile.
Aradan yıllar geçti, simalar değişti, araçlar değişti ama çekilen çile değişmedi.
İnsanların bu çileyi çekmektense düzgün bir köprü olursa hem rahat ulaşım olur hem de bekleme zorunda olmaz. Daha iyi olur bence.
Evet, ısrarla şu hükümetten köprü yapmasını bekliyoruz. Neden yapmıyorlar? Yani ısrar ediyorlar, niye yapmıyorlar anlamış değiliz. Hiç olmayan yerlere köprüler, havaalanları yapıyorlar. Burada çok gerekli olmasına rağmen bir köprü yapmıyorlar. Ne yapmamız lazım onu da bilmiyoruz artık. Köprü şart tabii. Şimdiye gideceğimiz yere varmıştık normalde. Bak çocuk arabada bu sıcakta burada bunalıyoruz.
Evet, hep aynı şeyler. Valla devlet büyüklerimiz bunu görsün yani bir el atsınlar yani bu yıllardır böyle her böyle vatandaşın çektiği bir çile yani bir el atsalar çok iyi olur.
Maalesef hiç böyle beklemiyordum. Yani bir köprü olması tabii ki trafiği rahatlatır.
Bir an önce bu köprünün yapılmasını isterim. Yani köprüden dolayı rahatsızız.
Suyun maviliğiyle birlikte feribotla Pertek ve Tunceli'ye geçmek aslında eşsiz bir doğa güzelliği sunuyor. Özellikle yaz aylarında vatandaşların gezi amaçlı o bölgeye yoğun talep göstermesi bu eşsiz güzelliğe gölge düşürüyor. Uzun kuyrukların oluştuğu yolda vatandaşların çektiği çile vatandaşı canından bezdiriyor.
Vatandaşlar iskele yolunda araçlarıyla oluşturduğu uzun kuyrukların köprüyle son bulmasını istiyor.
Valla biz de serin yerlere gitmeye çalışıyoruz. Tunceli'ye gideceğiz Ovacık'a. Sıcak.
Köprü şart mı? Şart bence.
Bence şart. Artık olmuyor yani, şu çile çekilmiyor.
Bayram dolayısıyla köyümüze gidiyoruz. Az önce eşimle de onu konuştuk. Kesinlikle köprü şart. Hem buranın turistik açıdan ilerlemesi için hem de bu insanların bu eziyeti 2023 yılında çekmemesi için kesinlikle şart. Yani köprü istiyoruz. Buranın daha fazla gelişmesi için ve bu insanların bu eziyeti, çileyi çekmemesi için köprü istiyoruz. Bak mesela arkada bir araç geriye döndü bence.
Ya benden çok gelen mi var buraya?
Ne yapıyorsunuz peki?
Rezil oluyoruz, görüyoruz. Şart tabii ki şart ya. Bu kadar insan her araçta 4 kişi hesaplasanız kaç tane insan eder her feribotta biliyor musunuz?
Neler söylemek istersiniz?
Çocuklar var, bebekler var. Susamışım, su bile alamıyorum ben, inemiyorum arabadan. Çekiyoruz yani.
Artıyor.
Cumhurbaşkanı Tunceli'ye ilk geldiği zaman 2002'de Pertek Köprüsü'nü söz vermişti. O sözünün arkasında durmasını istiyorum.
Yaşadığımız yılı 2023, çektiğimiz rezillik bu. Arkadaş havalimanına götürdüm. Uçağı kaçırdı. Şimdi geri götürüyorum Tunceli'ye tekrardan. Feribot yoğunluğu yüzünden. Uçağını kaçırdı. Şimdi geri götürdüm. Masrafı iki katına çıktı.
Köprü şart diyorsunuz.
Köprü şart olmaz mı? Hangi çağda yaşıyoruz biz ya? Ya bu rezillik çekilecek bir rezillik değil gerçekten. 1,5 saat burada bekle. 1,5 saat karşı tarafta bekle. Bir de hasta olduğunu düşünün. Yani Elazığ'a götüreceğimiz, çünkü Tunceli'de imkanlar kısıtlı hastane olarak. Bir hasta olarak götürdüğümüzü düşünsenize ne kadar bekleyeceğiz biz feribotta. Öncelik de yok ticarilere. Yani biz daha önce bu konuyu defalarca bildirdik ama tekrar yaşadığımız rezillik bu yani.
Valla biraz da şeyin halkın etkisi olması lazım. Halk tepki gösterecek. Ya kim köprü yaparsa oy ona verecek.
Hep böyle. Her bayram, bayram olduğu için daha fazla ama.
Görünen köy kılavuz istemez. Zaten her şey ortada. Ben iktidardaki bakana veyahut da bölgenin milletvekillerinden ricamız, kendileri de zaten bunları biliyorlar. Her sene aynı sıkıntıyı çekmenin bir şey yok. Arabamızda çocuklarımız var. Uzun yoldan geliyoruz Kocaeli'nden. Burada o yoldan iki kat daha fazla yorulup bekliyoruz. Ben ilgililerden bu konuyla daha fazla ilgilenmelerini istiyorum, rica ediyorum.